Hadi gelin biraz cesaretli olalım ve kendi yaptığımız en büyük zorbalığı anlatalım.
Herkes bunu anlatıyor. Keşfette gördüm, ben de anlatacağım. Şimdi sınıfımızda bir kız vardı. Ben bu kıza gerçekten çok gıcık oluyordum. Gıcık olmam da şöyle başladı. O, biz sınıfı çok kirletiyorduk. yedinci sınıftık işte. Hoca dedi ki bununla ilgili bir yazı yazın. Biz yazdık, okuduk tahtada. Bizim yazdığımız yazıları hiçbir şey söylemedi hoca. O kız o yazıyı o gün teslim etmedi. Ertesi günü teslim etti ve benim yazdığım yazının neredeyse aynısını kopyalayıp tahtada okudu. Ve benim yazdığım yazıyı hiçbir şey dememesine rağmen bizim Türkçeci bu kıza manyak derecede tapıyordu böyle. Ee, benim yazdığım yazıyı kopyaladı kız. Gitti ona bir sürü iltifat etti falan filan. Ben buradan bir gıcık kaptım kıza. Anlatamam yani. Aslında kızla alakalı değil, Türkçeciyle alakalı ama kızın yaptığı da yanlış bir şey. Neyse bu gıcık olma muhabbeti kapanmadı çünkü benim hoşlandığım bir çocuk da vardı ve benim hoşlandığım çocuk da bu kızdan hoşlanıyordu falan filan. Öyle de bir okul dramamız vardı yani sınıf içinde. Bunlar sınıfın içinde flörtleşiyorlar falan filan böyle yanak yanağlar falan. Ben çok kıskanıyordum yani, çok üzülüyordum <laughs> aynı zamanda. Aynı zamanda bu kızdan hoşlanan bir çocuk daha vardı sekizinci sınıflardan ve kızla da yazımız aşırı derecede benziyordu bizim. Ondan sonra ben gittim dedim ki bunların arasını bozmam lazım. O zaman bile aklım nelere çalışıyor. Neyse boş olan dersimizde ben bir aşk mektubu yazdım bu kız adına. sekizinci sınıftaki çocuğa. İşte seni çok seviyorum, seni kıskandırmak için bu çocukla flörtleşiyorum ama aslında sevdiğim kişi sensin falan filan. Saçma sapan böyle bir sürü şey yazdım. Kızın da altına adını soyadını yazdım. Çocuğun da beden dersine gittim, çantasına bıraktım ben bu mektubu. Çocuk bu mektuba tepki vermedi ama işte kıza böyle bakmaya başlamış herhalde iyice çünkü hoşlanıyor ya, bir de aşk mektubu aldı, cesaret edemiyor herhalde orada. Çünkü kız önümde oturuyordu benim, konuşuyordu arkadaşıyla işte. Diyordu Furkan bana değişik bakışlar atıyor, şöyle bakıyor, böyle bakıyor falan filan. Ne oldu anlamadım falan diyor. Kız da böyle sınıftan pek çıkan biri değil. Neyse çocuk bir gün geldi bizim sınıfa. Aha dedim, aha! Benim hoşlandığım çocuk da aynı zamanda sınıfta. Ondan sonra kıza sarıldı dedi, ben de senden çok hoşlanıyorum falan filan dedi. Beni kıskandırmak için böyle şey yapmana gerek yok. İşte karşılıklı bizim hislerimiz falan. Kız böyle kaldı, ne oluyor falan <laughs> diyor. Çocuk buna sarıldı, yanağından öptü falan filan. Bu bir kıyamet koptu sınıfta. Bunlar ayrıldılar. Kız ağla ağla ağla. Sınıfta ağladı. Ben de gittim yanına teselli ettim falan. Çok özür dilerim, o mektubu ben yazmıştım. Bir de bela okuyorum kendime orada. Aa, Allah belasını versin. Nasıl böyle bir şey yapmış bunu yapan. Sen yazmamışsındır zaten falan. Böyle kız teselli ediyorum falan. Aralarını yapıyormuş gibi yapıyorum falan filan. Öyle ayrıldılar. Ondan sonra ben çocuktan soğudum ama aralarını bozmuş oldum. Yani çok özür dilerim. <laughs>